Adam script.
Baksana düz vuruşum bile ne kadar çok vuruyor.
La!
Hepsini alırsın.
Koru beni, koru beni lütfen.
Kalkanları bas. Oo.
Triple.
<laughs> Öldü.
Please. Şakalar şaka. Merhaba iki T V severler, ben Mert Han. A'dan Z'ye Troll serisinin yeni bir bölümüyle daha sizlerleyim arkadaşlar. Bugün Celiler'le birlikte oynuyoruz. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsunuz lan? Hareket çekmeyin oğlum bana.
Ben de Ece.
Ee, evet, tanıyalım isimleri tek tek. Ece Hanım hoş geldiniz. Başka kim var?
Hoş bulduk.
Başka?
Ben varım.
Sen kimsin?
Professional Alparslan.
Başka? Başka kim var? Yanında kim var? Eren var.
Ay şuraya baksanıza, şurada
MetLife.
MetLife.
salyangoz var.
Ee, Salyangoz var. Başka kim var? Mid'deki arkadaşı tanıyalım hemen. İsim.
Aha gitti.
Benim adım Fatma.
Aa,
Şaka la şaka.
Ben de, ben de ANaKiinNTV.
Uzay.
Ben de ANaKiinNTV. Hoş geldiniz.
Ben de
Evet.
Ben de
Nevanak.
Bugün çok güzel trolleyeceğiz arkadaşlar. Ee, ayrıca Anivia oynuyorum. İlk ne açıyoruz? İlk, e, dırıt, dırıt, ilk E açacağım.
W.
şeyi göstersene. Ee, Fiora'nın orayı.
What?
Ya ben de bir şey yapıyorsun sandım.
Bizim burayı göster.
Siz sakin sakin dans ediyorsunuz. Biz öyle dans etmiyoruz canım. Biz çılgınlar gibi dans ediyoruz.
Aynen sana geçiriyor.
Bakayım.
Kim kimi geçiriyor lan?
<laughs>
Hoşuna gitti herhalde. Yani geçirme konusunu açtığına göre hatırladın yani sana nasıl geçirdiğimi.
Ya
Oo.
Bak biz daha güzel dans ediyoruz. Boş ver.
Aha Diana geldi. Gel gel.
Aa, Diana'ya sor.
Çok bırak.
Adam skin ya.
Aha! Hayda!
al.
Ulan karşı takım da bizi mi koparıyor anlamadım ki. Biz trollemeye girdik, adamlar troll geldi. <laughs>
Ana.
Al işte Blitzcrank solo nedir ya?
Ece geliyor mu? Gel.
Canı az mı?
Geride fake atıyorsun Ece.
Ece nereye gidiyorsun Lane?
Ya Ece niye ka- koparıyorsun çocuğu ya? Kandırmasana. Niye fake atıyorsun?
Tamam geliyorum geliyorum. <laughs> Ya ama aranızda kaldım.
Allah Allah. Geliyorsan gel.
Dur.
Allah yalvaralım mı? Diz mi çökelim gel diye.
Evet.
Ece ne olur gel. Ece lütfen gel.
Geliyorum arkadan.
Aha. Bak bak. Ölmüyor lan. La vursana da. La şuna da. Ana. W bas.
<laughs>
Ece skin niye kullanmıyorsun?
Mert ölecek. Mert ölecek.
Tuş mu bozuk?
Mert ölecek.
Bir dakika.
Ölmem. Ben ölmem.
Bot bastım. Basmasaydın.
Farmlar alsanız ziyan olmasın. Ah.
Hadi dalın.
Oh aferin. Asist alamayayım. Videoyu da sen çekece. Şakadan şaka. Zaten alamazdım.
Ne yapsam suç ya.
Şey yapacaktım. Aklımda şöyle bir şey vardı. Sıçra atıp W atacaktım arkasına. Dedim gerek yok böyle şeylere Mert. Troll girmişsin.
Veigar sana geliyorum.
Ayrıca kasıyorsun.
Değil mi geleceksin?
Sakin sakin oyna.
Ne yapayım şimdi?
Zamanı gelince zaten akacağız. Bak şu an farm da kaçırmış olabilirim. Lan lan.
Oha adam beş level.
O dedi benim sesim az mı geliyor bana mı öyle geliyor lan?
Yo geliyor.
Yo, herkesin bence aynı.
Oha, yo, mikrofon sesi yüksekmiş. Ses D M bir iki üç. Aa, şeye bakıyordum, öldüm. Allah kahretsin.
Mix, e, bot size geliyor.
Abi bu nedir ya? Birinden Q yiyorum, diğerinden de yiyorum. Aa.
E varmış tamam.
Tamam, öldü. Aa, what the fuck, ben vurmuştum ama.
Nasıl bana kaldı? Triple var.
Totem atın geleyim. Şuraya totem at. Şuraya aferin. Ha. Da kovaladın, sıkıntı yok. Bunun ışığını alacağım.
Yolları ayırdık. Bay bay. Gel bakayım, sen de gel.
Öldü.
Lan yanlış yere attım Q'yu. Aa bir ta Aa bir tane daha vursaydım alıyordum onu.
Alırsın onu. Da sen buraya doğru kaç bence.
Al, al işte ya.
Bu yiyecek ölecek.
Çık. Çık. Çıktın
Totem at.
Lan lan lan.
kaçtın.
Aha.
Ben B çekiyorum şu. Vallahi canım az.
Geliyor.
Canım az ama bir kalır.
Oo, aha.
Tamam.
Çek şunu.
Aha aha.
Git işte git.
Kanki sen de kaldı yine, neyse.
Ya ne yaptın? Neyse. Yapacak.
Bana doğru gel.
Neyse, sıkıntı yok ya.
Tutsaydı ölmüştü.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. üç tane asistim var.
Oha çok iyisin.
Ne demiştim? Oyun sonlarında güçlü oluyoruz, kasıyoruz. Birazcık
Seni,
Harikasın.
da benim kekolum ya. Güzel hasar çıkardık orada, alamadım yani skoru.
seni kurtarmak için
Teşekkür ederim.
Biz ne diyoruz?
flash'ımdan vazgeçtim.
Bunlar ne diyor? Siz kurtarma çabasındasınız.
Biz burada neler yaptık?
Burada biz kill davasındayız.
Aynen. Ben Ece'yi
Sizin haberiniz yok.
Eren niye konuşmuyorsun lan?
oh.
Konuşuyorum kanka.
Tabii tamamlayacağım şimdi. Ama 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 ona ona at. Aha aha. Aa ben de yedim ultiyi lan. Shyvana'ya bakarken ulti yedim. Pasif gitti. Lanet olsun ya, çıldırıyorum. Aa, Shyvana gitti.
Bakın hepsini dodge'luyorum.
Şuraya doğru kaç. Şuraya doğru kaç.
Bakın.
Çek onu, direkt duvara atacağım.
Önemli değil.
Tamam, ben de bendeydi ama eskinin de çaldı.
Diana S S.
Ay vallahi bilerek yapmadım.
Eyle nasıl çaldın?
Ağlayacağım.
G G.
Eyle.
Bu nasıl A D C lan, dört asisti var.
Eyle çaldın.
Neyse neyse. Dediğim gibi arkadaşlar, oyunun başında rage atmıyorsunuz.
Gel. Çek onu Eren.
Sakin oynuyorsunuz. Sonra açılacağız. Sonra çok açılacağız. Herkesi tekleyeceğim, söz veriyorum.
Şunu alın şunu. Şunu al.
Oyunun başında bitlemeyin sadece. Bak şu an hasarı da görüyorsunuz. Gayet iyi. Oba. Oba.
Ya duvar açtın gelemiyorum. Değil misin sen?
Da sana kill vermemek için yaptım.
Ya işte budur be.
Diana geliyor. Diana geliyor S S.
Gelsin. Bırakın gelsin, gel gel. Oh oh oh.
Burada.
Ha ha ha, geldi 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 geldi.
Teleport.
Gitti.
Fenerim yok, fenerim yok.
Oh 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 oh. Topla topla da gel. Topla gel, topla gel. Mahalleyi de topla. Tırla gel, kamyonla gel.
Ordu kalkan alayım da botlara atalım. Ben hemen bir direnci vereyim.
A F K.
Elim kaydı ya. Ya ben yardım amaçlı bulmuştum sana.
Yalan.
Ya bana yardım, bana bana bana. Of.
Daha öldü.
O tek yedi.
Bu ne oğlum?
Adam Diana main'li zaten. Diana Hazretleri diyor. Yok artık.
Abi abi el atın şuraya. Oh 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 oh. Aferin size. Gençler, bu oyunu verme gibi bir niyetim yok kesinlikle. Bu oyunu kazanacağız. Okey. Okey.
Okey.
Tamam.
Ok.
Hadi bakalım.
Oh.
Who am I?
Anakin'in cedileri iş başında.
Who am I? Cediler. Who am I? I am the champion.
Cedi power.
Who am I? I am the champion. Hadi birazcık motive edelim kendimizi.
I am fine.
Tıkla lan Fener'e.
Ben niye basmadım lan?
Anivia neredesin?
O feneri görmedim.
Alırsın. Onu da alırsın. Helal.
MadLife.
Hadi onu da.
Medre falan.
Za.
Lan fake attı.
Onu kim demişti ne Medre falan diye?
Ben dedim.
Hadi alırsın.
İşte bu be. Diana'yı kim fitledi abi? Dürüstçe söylesin. Çıksın söylesin. Ben fitledim.
Ben.
Ben bir kere öldüm.
Şaka lan şaka.
Ben iki üç kere oldum.
Oğlum o nasıl bir fitlemettik lan?
<laughs> Hep aynı yalan.
on yedi üç nedir lan? Bak karşı takım çöp. Karşı takım cidden çöp.
Karşı takımın yirmi iki kili var.
Diana olmasa kimse dayayamayacak. Aa bu böyle ulti mi olur lan? Çöp bu.
Yalnız Mert bir ulti atsam yarı canı gidecek yani. O söyleyeyim.
Abi tam down sureti basıyordum ya.
Öleceğim.
Ne güzel vuruyor lan. Bak bak.
Ne güzel vuruyorlar lan. Ne güzel kanat çıktı.
<laughs> Çok zevkli lan.
Kaç kaç.
Nereye kaç lan? Bu mu kaç?
Bilgisayarı yeni topladığımda şimdi
Çek.
Çek diyor. Emir veriyor.
Vereceğim lan tabi. Beni tekleyecek, beni tekleyecek, beni tekleyecek demiştim.
kuş oldu, kuş oldu, kuş oldu.
Tut şunu, kuş oldum. Cibili cibili şak şak şak. Aa öldüm. Öldüm.
Ya Diana tek atıyor.
Kuş report.
Ya atar, tabi atar. on dokuz kilim olsa ben de atarım. Yalnız biz
Koş.
Hadi canım.
barona girerken Diana gelirse ama ne yapar biliyor musunuz?
Dayar.
Hepimizi keser.
Dayar.
Aynen dayar. Bak nasıl da öğrenmişsiniz işte koçum benim ya. İşte benim cedilerim.
Dayamaz, gelin hadi. Hadi dayattırma.
Ben bence Mert'ten yarar yani.
Who am I? Who am I?
Cediler.
I am the champion.
I am the champion.
Ben yalnız tek tekliyorum şu an.
Gelin gelin mide alalım. Baronumuz varken bir şey yapalım.
Diana A F K galiba.
S G.
Mide toplansanıza.
<laughs> Kim osturdu lan?
Za.
Bak şimdi.
Teşekkür et.
Za. Adam adam script.
Alırsın onları. Baksana düz vuruşum bile ne kadar çok vuruyor.
Aa!
Hepsini alırsın.
Koru beni, koru beni lütfen.
Kalkanları bas. Oo.
Triple.
<laughs> Öldü.
Please. Şakalar şaka. Bok koktu.
Daha ne yapayım la?
Kuşa da geliyor.
yirmi sekizde yedi yüz yirmi yedi abi.
Yani.
Onu bana sal diyecektim ya da vazgeçtim.
Tek attı.
Tuttu fırlattı ultiyi. Eridi canı.
Yok. Tuttu fırlattı ultiyi. Ezdi geçti Diana'yı.
Tamam.
Zamanla tekler dedi.
<laughs>
Zamanla zamandan. Ne güzel parodi yapıyorum değil mi?
Mert'e, Mert'e koruyun Mert'e.
Allah cezanızı vermesin değil mi?
Kişi, kişi
Aha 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 Fiora taşıyor. O aha. Diana'ya dön, Diana'ya dön, Diana'ya dön, Diana'ya dön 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 dön.
Diana'ya odaklanın.
Sal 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 sal. İyi ki saldı ya.
Ah.
Aa! Aa!
Reportla işte.
Za.
Dur, Runan çıktım bir. Hayatımda ilk defa çıkıyorum Anivia'ya, bir deneyeyim.
Alır mıyım ben bunları?
Alırsın.
Aa ne güzel lan.
Geliyorum lan.
Lux solda. Lux solda alabiliriz.
Tamam baba.
Sola dön, sola dön, sağa dön, sağa dön, sol.
Baba.
Diana'ya dön, Diana'ya dön, Diana'ya dön.
Baba girin. Girin.
Bana adam bana fokuslanıyor.
Kime döneyim?
Fokus attırmayız.
Beni koruyun.
Fokus attırmayız aslan.
Nereye gitti o? Neyse babaya dönün.
A D C farkı diyorum çünkü karşıda A D C yoktu. Evet. Bir videonun daha burada sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.